Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlere başta çaldığım şekilde Bahçanın Harı Mıyım türküsünün solfejini yapacağım. Hemen başlayalım notaları açıklama kısmında. İlk ölçümüz mi fa re mi fa re. Şimdi birinci parmağım mi'de bakın. Mi fa re mi fa re. Bu çok basit. Hepsi tezeneyle ama burada süsleme adına şöyle yapabiliriz. En başta ben bir tane mi alıyorum ya. Buraya bir mi daha ekleyip yani mi mi fa re şeklinde bakın. Mi mi fa re. Bu mi ile eklediğimiz sırada ikinci parmakla da fa'ya çarpıp yani bakın mi mi fa re mi mi fa re şeklinde alabiliriz. İsterseniz mi fa re ya da ekleyerek mi mi fa re. Ardından mi fa mi re ölçüsü geliyor. Şimdi mi fa mi re ölçüsünde mi fa yaptığımız sırada ben ikinci parmağım fa'dayken dördüncü parmağımla sole çarpıyorum. Bakın mi fa mi re, yani mi fa mi re şeklinde düz değil de mi fa mi re, yani fa sol mi re. Eğer ki sizin serçe parmağınız güçsüzse birinci parmağı fa'ya koyup üçüncü parmakla sole çarpabilirsiniz. Yani mi fa mi re. Bunlar güzel nüans ve süsleme olsun diye gösteriyorum. Yani şöyle mi fa mi re ya da mi fa mi re. Ardından do re do. Do re do kısmı da hepsi tezene ile do re do. En son do'yu da üçüncü parmakla süsleyebiliriz. Bu kısmı komple alayım arkadaşlar. Mi mi fa re mi mi fa re mi fa mi re do re do. Mi mi fa re mi mi fa re mi fa mi re do re do. Bu kısım iki kez nakaratın başlangıcı. Ardından mi fa mi re do mi re. Bakın hepsi tezeneyle mi fa mi re do mi re. Tezeneyle burada buranın üstünden geçtim hemen. Burada şöyle bir önemli kısım var bir sonraki ölçüde. Do si re do si si la yapacağız ama bu kısmı orta telden alacağız. Biz mi fa mi re do mi re yaptıktan sonra üçüncü parmağım do'da, birinci parmağım si'de olacak şekilde do si, bakın do si, ardından re re do si si la la, bakın do si yaptım. 3 ile tekrardan re'ye geldim. Re do si si la la. Re do aldıktan sonra si'ye geldiğim zaman ilk si'yi aldığım sırada üçüncü parmakla da do'ya çarpabilirim. Re do si si la la. Bu kısım önemli. Burada biraz hızlı olmamız lazım. Çünkü Mi, fa, mi, re, do, mi, re yaptıktan sonra hemen do, si, re, do, si, si, la, la yapacağımız için orada biraz parmaklarımızın hızlı olması lazım. Burayı tekrar anlatayım. Mi, fa, mi, re, do, mi, re. Dikkat. Do, si, re, do, si, si, la, la. Orta telden gittik. Ardından do, re, mi, fa, mi, re, mi. Bu da normal ikinci pozisyonda do, re, mi, fa, mi, re, mi. Hepsi tezeneli. Do, re, mi, fa, mi, re, mi aldıktan sonra tekrardan orta tele geçip do, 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 si. Bakın do, re, mi, fa, mi, re, mi yaptık. Birinci parmağımla do'ya geldim. Do, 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 si. Do'ları aldığım sırada üçüncü parmakla da re'ye çarparak bakın. Do, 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 si. Do, re, do, re, do, si. Yaptıktan sonra si, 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 la bakın. Si'ye geldik ya, do, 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 si yaptık. Sonra si'yi aldığımız sırada da üçlü do'ya çarpacağız. Si, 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 la. Bakın do, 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 si. Do, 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 si. Re, do, si, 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 la. Orada bir re, do notumuz var. Yani bir ile do'ya geldik ya, bakın re'ye çarpıyoruz. Do, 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 si. Ardından re, do, si, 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 la yaptıktan sonra serçe parmağımla orta telden do'ya gelip do, si, la, si, la, si, la, si, la şeklinde alıyoruz. Bu kısımlar orta tele geçtiğimiz zaman parmaklarımızın hızlı olması lazım. Bu kısmı alayım. Bakın do, re, mi, fa, mi, re, mi yaptık. Dikkat. Do, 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 si, re, do, si, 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 la. Dördüncü parmakla gelip do, si, la, si, la, si, la, si, la. Yani hızlandırdığımız zaman şöyle olacak bu kısım. Do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, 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 si, re, do, si, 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 la, do, si, la, si, la, si, la, si, la. Bu hızda olacak. Bu tamamen nakaratın baştan sona çalınmış hali. Ben bir kez daha çalayım. Mi, fa, re, mi, mi, fa, re, mi, fa, mi, re, do, re, do. Mi, fa, re, mi, mi, fa, re, mi, fa, mi, re, do, re, do. Mi, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, re, do, si, si, la, la. Do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, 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 si, re, do, si, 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 la, do, si, la, si, la, si, la, si, la. En sondaki la, si, la, si, la, si, la 3 kez yapıp serçe parmak önemli. Do, si, la, si, la, si, la, si, la. Bu kısım tamamen nakarat. Şimdi söz kısmına geldik. Söz kısmı nakarata göre çalımı daha rahat. Söz kısmımızın ilk ölçüsü mi, fa, mi, re, re, do, re. Bakın tezeneyle mi, fa, mi, re, re, do, re. Re, re, do, re kısmında ilk re'yi aldığımız sırada ikinci parmağımla fa'ya çarpacağım. Bakın re, re, do, re, re vurdum. İkinci parmakla fa'ya çarptım. Sonra re, do, re. Bakın re, re, do, re. Yani şöyle mi, fa, mi, re, re, do, re yaptık. Sonra mi, re, do, re, do, re, do. Bakın re, re, do, re yaptık. Mi, Mi'yi aldıktan sonra ikinci parmağımla süslüyorum. Mi, re, do, re. Şimdi bu re, do, re kısmını ister tezene ile yani mi, re, do, re şeklinde alabilirsiniz. Ama ben do'yu aldığım sırada ikinci parmağımla üst telden çarparak alacağım. Yani şöyle bakın, mi yaptım ya, re, do, re, yani şöyle olacak. Re'ye tezene attım. İkinci parmağımla do'ya çarptım. Tekrardan alt tel boştan re aldım. Yani şöyle oldu. Mi, re, do, re, re vur. 2 ile do'ya çarp. Sonra boş telden re. Mi, re, do, re. Sonra do, re, do. Do, re, do kısmı tamamen tezene ile. Do, re, do. Üçüncü parmakla sonra da do'yu süsleyebilirsiniz. Bu kısmı alayım bakın. Mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do, re, do. Kendinizi geliştirmeniz açısından bu ikinci parmakla üst telden do'ya çarptık ya, ya da isterseniz serçe parmağınızla orta teldeki do'ya çarparak da alabilirsiniz. Yani mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, re, do, re, re, do, re. Hangisi rahatınıza gelirse. Bu kısımda söz kısmında iki kez olacak. Mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do, re, do. İki kez yapacaksınız. Sonra mi, fa, mi, re, do, mi, re. Bakın. Mi, fa, mi, re, do, mi, re. Hepsi tezene ile. Mi, fa, mi, re, do, mi, re. Ardından do, si, re, do, si, la, la. Do, si, re, do, si, la, la. Hepsi tezene ile. Do, si, re, do, si, la, la. Bu kısmı da alayım. Mi, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, re, do, si, la, la. Söz kısmından bu kısma kadar çalayım. Mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do, re, do. Mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do, re, do. Mi, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, re, do, si, la, la. Ardından şimdi gelecek ölçü nakaratta çaldığımız ölçünün tamamen aynısı. Do, re, mi, fa, mi, re, mi, do, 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 si, re, do, si, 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 la, do, si, la, si, la, si, la, si, la. Bu kısmı nakaratta zaten çalmıştık. Orta tele geçiyoruz bu kısımda birinci parmakla do'ya. Do, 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 si, re, do, si, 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 la, do, si, la, si, la, si, la, si, la. Bu türkümüzde önemli kısımları, nüansları süsleyerek sizlere gösterdim. Bu türkünün ben ayrıca tam çalım halini kendi kanalımda daha böyle ileri seviyede kendi eklediğim süslemelerle çalıp atacağım. Oraya bakıp farklı süslemeleri görüp, nüansları görüp yararlanabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen solfeji yavaştan hızlıya doğru çalışın. Kolay gelsin arkadaşlar.